Shooting stars. Didn't even get to cross.
Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Şu an fanlarımla fanlarla oyun oynuyoruz. O benim F P S düşüyor on altı kişi olduğundan yalnız. Ee, Neko ready. Video giriş oldu. D C yiyeceğim yine bak ya. Hadi. Abi. Yedi. Abi adam A F K mı ya?
Videoda.
İbneliğine mi gelmiş odaya?
Çıldırın beyler.
Alacağım.
Kickle odadan istiyorsan.
Ha geldi.
Bak.
Ya ready ready.
<laughs> Ben katılacağım şimdi.
üç iki bir. Sen bilirsin. Videonun başlangıcında yaptım.
Murci sinirli.
Oh, direkt gitti.
Direkt girdi lan biri.
Boss'u şeyi tutuyormuş.
Bir
Girmedi.
Ya.
dakika. Ready boss. Ready bo. Re.
Allahu Ekber.
Yes. Re. Şu an re. Umarım kimse D C yemez. Yine D C yedim deme bana. Ha. Oh, kimse D C yemedi sanırsam. Güzel. Bu arada bu odaya gelen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çok kısa bir sürede doldu oda.
Vallahi bilgisayarım kastı.
Aha amına koyayım.
Oh.
Ne oluyor lan?
Oğlum nereden ne geliyor belli ki.
Eğlence fan videosu bu arada, ciddi oynamayın Oğuz. Çok şey yapmayın yani.
Tamam. Bir gol at.
Çabuk bitirmeye çalışmayın.
Oğlum karşı tarafın bir var kanka. Ozi at gitti.
Odada her şey serbest.
Attım gol.
Doldu. G G.
Abi şuna bak. Ordum ve ben temsili.
<laughs>
Cidden.
Kaçın lan kaçın. <laughs>
Evet.
Abi bir saat öncesinden söyledim diyenler var da ben dedim kim arkadaş da olsak kimseye vermeyeceğim dedim. Adam yürüdü yalnız.
Ay, o kadar kişi oluyor ki aga. Topa kimse bakmıyor yani.
Ben doğduğum gibi hani ölüyorum, o yüzden pek sıkıntı yapmıyorum şu an. Böyle arada sadece görüntü fazlalığı yapıyorum.
<laughs> Arada göründe fazla lag yapıyor böyle. Dondurtuyor bilgisayarları.
Evet. Ben hacker'ım. Ben değilim, pardon, kuzenim hacker.
Hayır. Kuzeni.
<laughs>
<laughs> Neyse çok dalgaya vurmayın. Küçük arkadaşlar da var yani takip eden bizi.
Ya topumu çaldı bu kim?
Yapacak bir şey yok.
Rest.
La bitirmeyin hemen.
Report. At.
İkinci T D'yi hemen atmayın çok hızlıca. Video biraz uzun olsun.
Adamları ben kestim aldattı ya.
Dalga geçin oğlum. Gole oynamayın.
Doğukan sana diyor, beni tanıyorsun değil mi diyor.
Ozi.
Kim?
Z proje.
Tanıyorum.
Oğlum sonunda da attı ya.
Tanıyor. Tanı ya. Tanıdım kim olduğunu. Videoda söylüyorum en azından şu an.
Aşağıda topla gidiyor bak bak. Pezo. Gel bakayım gel gel.
<laughs> Aga var ya, herkese tek tek dagger sapladım.
<laughs>
O kadar dagger.
Ototo <laughs> demiş ki biz otuz.
Rogi arkanda.
Nice espri hocam. Yalnız fena vurdum. Yes, yes, hayır hayır. <laughs> Yarısı D C yedi mi? Kimin yedi lan?
Yine topumu çaldı ya.
Herkes de bir e, Murcielago aşkı başlamış. İsimlerinin başına Z koymalar falan. Helal olsun.
Kıskandın mı? Hayırdır?
Çok kıskandım şu an. Keşke benim de böyle fanlarım olsa.
<laughs>
Arkadaşlar Doğukan'a oyunu ben öğrettim.
Ha siktir git amına koyayım, oyunu sana öğreten biri.
Nickini de yalana bak.
Benden kötü oynuyor bana öğreten kişi. Ya da iyi oynuyormuş lan. Ee, çaktırma iki puan.
<laughs>
Ben de hiçbir istiyorum. Besleyemedim.
Ya atamadım.
Atamadım mı?
Kaçın lan kaçın.
Top gibi. Top nerede?
Top nerede?
Aa, adam aşağıdan gidiyor lan.
Siktir.
Kayboldu.
Yedik.
Gel gel yedik. Kaçın lan kaçın. Anca çeken amına koyayım. Metin iki. Efsanedir.
Asıl nickim El Pompier ekleyin beni.
Ya siktir ünlü olma çabası. <laughs>
Biz de azıcık e, senin videolarından yararlanalım.
Bob şu an mükemmel insanlar.
Umarım sizin şarkı sesi hiçbirinizin sesini bastırmıyordur. Benim sesimi bastırmıyordu da.
O kadar mükemmelim ki bir daha atayım. Bakın yazıyorum.
Atmayın T D şimdi.
beş dakikada bir T D mi?
beş dakikada bir T D dediğim hayır. beş bu yani araya gireceğiz ya.
Hı.
Bu arada saysın biraz yani şey. Atmayın T D diyorum. Biraz uzun olsun, zevkli olsun. Odadan çıkan var, onun yerine giren var hemen. O nasıl oldu amına koyayım? Ya da girmemiş kimse.
Odadan çıkan oldu, girmedi.
Evet.
Millet üşüyor artık yeter abi. Bilgisayarları yok.
<laughs> Ezma lan milleti. Amına kodumun evladı. Sikerim.
Ezmek değil oğlum, benimki de çok.
Küfür etme.
Seninki de kasıyor amına.
<laughs>
Küçükler izliyor diye ana babacı küfür ediyor. Nice.
Ya beni izleyen biri.
Nice YouTuber'lar.
Nice YouTuber. Atma o seyde. <laughs> Arta düşüyor da.
YouTuber'lar.
Atma at, atma kar. Kardeşim ben atma diyorum sana. Sikik sikik hareketler yapma şurada.
Ya küfür etme.
<laughs> Gol atmak bile suçlu olduk ya.
Atma dedim oğlum ben sana, aşağıdan ne yazdım? Uzasın oğlum video.
Tamam aga, ikincide atmayız ya. Daha beş gol daha var.
Doğukan abi sana diyor.
Tutamıyorum kendimi.
Lag bir şey yapmıyor, olmaz böyle.
Doğukan abi.
Kim? Kim yazdı?
Sen de
Abi bloklu bende.
aç bloğunu o zaman.
Açamıyorum şu an. Herkes yalnız mala gitti. <laughs> hepsi, hepsi yanlış yere döndü amına koyayım bizim takımın. Bir kişilik yer var.
Aynen bizim şey.
Bizim klana söyledim gelsinler de. Geldi. Nine Lashes geldi. Var ya şu pezevenk topa iyi çıkıyor. Kim lan o? Carpe Diem mi? S dört Angel diye biri.
Şuna bak arkadaki biriken insanlara.
Kimseyi kicklemiyoruz. Ne? Ne?
Ne?
Kimse kicklenmiyor odada. Adam akıllı.
Yazayım ben.
Yaz sen. Aha uçamadık.
Haftada bir böyle yapmak lazım. En azından iki haftada bir.
Güzel olur lan. Beni takip edenler de sağ olsun bekliyormuş. Çatırt diye girdiler.
Vallahi ben bu kadar beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum.
İki dakikada bir saat kastı artık.
İki dakikada o da doldu.
Bu kadar girdiler.
Ben de sanmıyordum bu kadar olacağını.
Yanımda kimse yok. Dagger sokup duruyor biri ya.
T D atmıyorum yine.
Senin de ikinci videon diyor çocuk.
Aynen. Hüseyin diyor sanırım ikinci video. Evet. Yazdığını görmeden cevaplamak nasıl bir duygu? Canım abim.
Aga saçma bir duygu ya. Hiç kimse ya yazmıyor gözüküyor. Bloğunu da kaldıramıyorum çocuğun.
Canım abim çok hızlı büyüdük diyor.
Teşekkür ediyor yani. Ne teş videoyu izleyecek zaten büyük bir ihtimal, anlar yani. Kaldırılmıyor blok. Kaldırdım oyuna girmeden. Şimdi kaldıramıyorum. Oradaki buton hani öyle bir bloklamışım ki. O an video çekerken hani çocuk konuşursa videoda çıkmasın tarzında diye. E şimdi konuş.
Rest'te dört kişi bekliyor ya. <laughs>
Atma, atmayın ha. Anons ki ben de düştüm.
Bu arada cidden herkese teşekkür ediyorum. Cidden arkadaşımın Oğuz'un dediği gibi haftada bir, iki haftada bir böyle bir şey yapabilirim. Her cumartesi veya. Değil mi Oğuz? Olabilir bence.
Olur. Gayet iyi olur.
Zaten cumartesi siz de müsait oluyorsunuz.
Baksana çünkü bayağı istek oldu gördüğün gibi.
Aynen öyle. Yenilsek de yensek de hiçbir sıkıntı yok. Çünkü hani beni takip edenlerle oynuyorum. Siktir la. Düştüm reste. Ops. Beni gören bana saldırıyor yalnız. Kamera bize bakıyor, kamera bize bakıyor. Şş, konuşun lan. Memo.
Ha.
Sen niye sus oğlum?
Herkes sadece Dagger oynuyor ya.
Bu ne oğlum? Düştüm sandım ya yemin ediyorum. İnternetim giderse ağlarım. Ağlarım, yemin ediyorum ağlarım. Şu saate kadar gitmez. Tam zamanında gider. Of. Yes yedik. O zaman kaç dakika oldu? on bir dakika. İdare eder şimdilik. Ya da bir yirmi dakikaya kadar gitsin mi?
Bence çok uzatmaya gerek yok.
Nasıl olsa haftada bir yapacağız böyle bir şey.
Yani sonuçta e, hayır. Sonuçta zaten iki kere oynayacaksın sanırım. Öyle mi?
Yo.
Bir kere mi?
Bir kere. Ama iki kere de o olabilir cidden.
Tam uydurdu şu an.
Melis şu an aklıma soktu. İki kere oynayabiliriz.
Yok e, orada yazdılar çünkü. Hani iki el iki el değil mi diye.
Ne yazdılar? Ha.
Aha. Hani fazla uzatma bence. Hani bir yerden sonra zaten sıkılıyorlar.
O zaman bitirelim. Kalbimi yumuşmuş. Nisan gün. Konuşun oğlum, sohbet edin. Boş boş geçmesin video.
Ne diyelim.
Kanka sikimi ye. Oldu mu?
Ya
Pardon, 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 pardon. Çok ayıp oldu, ayıp oldu.
Bu kim olur lan bunun fanı?
evet bayağı.
Baksana tipe bak.
Ne zaman atarsın? En yakın zamanda atacağım. En yakın zamanda iki gün içinde falan. Kusura bakma Melis. Evet gel, hadi gel içelim.
Hadi gel içelim. Gel haydi gel içelim. Kaçınla kaçın kimdi la?
Benim oğlum işte.
Oğlum birincisin lan. Ne oldu, gaza mı geldin?
Aga sadece Dagger oynuyor. <laughs> Boşuna mı diyorum oğlum sana ben öğretim diye.
Evet, dinleyicileri nereden esinlendin?
Vallahi Oğuz'un nece bilmiyorum da benim nickimi <laughs> biri çalmış da hesabımı.
Metin ikiden.
Kendisini biliyor, videoyu izlerse zaten. O koymuştu. Sonra hoşuma gitti. Böyle tanındım. Öyle.
Oğuzhan.
Metin ikiden. Bir tane Caps var. Caps'e göre işte.
Has Oğuzların nickimin kaçınla kaçın.
Ha ger- gerçek ismi diyorsan El Pompier. O itfaiyeci demek Fransızca.
Nasıl itfaiyeci demek lan o? Neyci?
Pompier itfaiyeci demek.
El?
El Pompier, el hani Fransızlar ekliyor ya.
Ha.
Bunun ne anlama geldiğini ben bilmiyorum.
Abi Türkçe şarkı çalıyor şu an, hadi gel içelim diye. İnşallah copyright yemem.
Hop.
O şarkı copyright değil değil mi Oğuz? Haydi gel içelim. Bakayım. Değil ya, değil.
Vallahi aga
Başa alıyorum.
ne bileyim.
Oğuz yine başka şarkı açtım. Bir yarıdayken çevirip. Star. Shooting Star. Bye bye. Lan kimse çıkmadı önüme. Öldüm. Yes, Shooting Star. <laughs> Hepsi reste yalnız. Esen düştü Allah'ta adam. Shooting Star.
Hiç bu kadar kalabalık oynamamışsın ya.
Ben de oynamıştım.
Kaç şu an? on altı kişi mi?
on altı kişi. Hatta e, daha fazla yükselmeye başladığımızda şöyle bir şey de yapabiliriz. Oğuz mesela sen ayrı bir odaya geçersin. Ayrı bir video çekersin. Ben ayrı bir odaya geçerim. Ayrı bir video çekerim.
Öyle bir şey yapacaklarını sanmıyorum. Çünkü e, asıl önemli olan sensin burada onlar için.
Aynen millet beni
O da var. O da var. Ama video da çekilecek. Yani yanı sıra.
Ya videoda olduklarını sanmıyorum. Sonuçta amaçları seninle oyun oynamak, senin
O da var. Doğru diyorsun. İleride düşünürüz artık. Başka oyunlarda yaparız böyle şeyleri.
yani seni klonlamak gibi bir şansımız olursa ileride teknoloji buna izin verirse dediğini uygulayabiliriz.
Tamam, yaparız. Herkese benden hediye.
Aman uuu, ayağım sızlıyor. <laughs> Ya ne yapayım oğlum, bir anda sızladı. Hadi atalım bitirelim.
beş tane attım ben.
Helal kardeşim ben.
Aha.
Sen nasıl Murcielago'sun oğlum?
Yavaşsın be.
Taşısana.
Yavaşsın kardeşim. Heyecan yapmayın, şu maçtan sonra uyarayım da. Şu yenmek için oynamasınlar.
Vallahi hiçbir şey yaptığım yok ya. Topu alıp yürüyorum sadece.
Adam nerede lan? Top nerede? Oha golmüş. Neyse, hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, yine aynı şekilde böyle olacak.
Bir S S.
S S'i de çektim. Ee, böyle bir şeyi yine yapacağız. Ee, yine yapacağız dedim. Daha bir, şimdi bir daha oynayacağız. Her cumartesi de yapmayı planlıyorum. Bunu açıklarım bir videomda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.